Eski sevgilini geri kazanmak istiyorsun ve ben bugün sana bir hikaye anlatacağım. Kısa bir hikaye, fazla vaktini almayacağım ve bu hikayede eski sevgiliyi geri kazanmanın tam olarak nasıl bir şey olduğunu bir zihnine resmetmek istiyorum. Şimdi şöyle, bir usta ve çırağı bir mekanda bulunuyorlar ve orada bir su var. Ve bu su çamurlu ve kumlu bir su. Ve bu suyun dibinde de ustanın ihtiyacı olan bir taş var. Ve çırağı diyor ki oraya git diyor ve oradan o siyah taşı o suyun içinden bul bana diyor. Ee, ve bulduğunda da sana bir ödül var diyor. Dolayısıyla çırak oraya gidiyor, giriyor, suyun içinde böyle aramaya başlıyor. Ee, içinde çamur ve kum olduğu için suyun e, iyice bulanıklaşıyor yani su. Dolayısıyla bu da onun işini çok zorlaştırıyor ve usta şöyle e, akıllıca bir şey söylüyor. Diyor ki istersen sadece bir dur ve suyun berraklaşmasını bekle. Ondan sonra taşın nerede olduğunu sadece bakarak gör ve sakince o taşı oradan al. Bunu neden anlattım? Eski sevgilisini geri kazanmak isteyenler büyük bir duygusallık, yani bu suyun bulanıklığı gibi duygusallık, karmaşıklık içinde ve onun içinde çırpınıyorlar. Sürekli bir hamle daha, bir hamle daha, şunu da yazayım, bunu da yazayım diyerekten bütün o suyun berraklığını e, yok ediyorlar ve suyun daha çok bulanıklaşmasını, kendilerinin daha çok kötü hissetmelerini, aşk acısından iyice kötü hissettikleri noktaya geliyorlar ve doğru hamleler yapamıyorlar. Neden? Çünkü nerede olduğunu göremiyorsun. Neredeyim ben? Kendini kaybediyorsun bu duygusallık içinde. Aynı o su misali. Yapman gereken ne? Çırağa usta diyor ki sadece bir dur. Biraz bir dur ve sakinleş. Su berraklaşana kadar. Sen de bir dur. Sakinleş. Belirli bir süre iletişimi kesmenin sebebi sadece onun geri gelmesi değil. İçsel olarak da bir berraklaşman. Neyi ne zaman yapabileceğini sezebilmen, idrak edebilmen için. Bir dur, sakinleş, iç huzurunu yakala ve bundan sonraki hamlelerini panik ve korkuyla değil, huzurlu bir şekilde yaparsan eski sevgiline çok daha etkili bir şey göstermiş olursun. Seninle ilgili bir imaj göstermiş olursun. Bu onu senin o panik ve duygusallıklar içinde kendini kaybetmenden çok daha etkili gelecektir.
Ücretsiz bir danışmanlık da içeren, bireysel bir tanışma ve danışmanlık da içeren üç tane seçenek var. Bu seçeneklerin herhangi bir tanesine ulaşmak istiyorsan bu videonun sağ üst köşesindeki veya açıklama kısmındaki linki şu anda tıkla diyorum. İlgine teşekkür ediyorum. Berraklaşmaya ve huzura kavuşmaya var mısın? Varsan bana ulaş.